Herkese merhabalar arkadaşlar. Aviator saatine hoş geldiniz. Ben Edoş. Bugün sizlere bin T L ile neler yapacağımızı gösteriyorum dermişim. <coughs> Bu arada arkadaşlar hemen bir hatırlatma yapıyorum. Güvendiğimiz yerler yorumlarda sabitli. Ekstra olarak Telegram ve Discord kanalımıza herkese bekliyoruz. Şimdi şurada şöyle bir şey yapacağız. E, aralığı çok fazla uzun tuttu. Şu an itibariyle şimdi size e, <clears throat> aslında bunu totem gibi düşünebilirsiniz. İkinci ve dördüncü dakikalarda, yani dört dakika içerisinde ne alabileceğimizi aslında e, canlı canlı göstermek e, amacım. Biliyorsunuz hep iki ve dört olarak, ikinci ve dördüncü dakikalar olarak hep ben söylüyorum garanti kazançları. O yüzden bir e, şu andaki dakikaya göre bakacağız. Güzel, beş x'imizi buradan aldık. Kasamızı beş yüz T L'yle girdik zaten. Şimdi yirmi ikinin üzerine şu anda iki, dört. Aa, pembe geldi lan. Tüh, neyse. iki, dört. Şu an kaçıncı dakika? iki, on dört, on dört, sekiz, on dört. Tamam. sekiz, dokuz, on, on bir, on. Tam altı dakika varmış. <laughs> Parmak hesabı yaptım ama neyse. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bu e, altı dakikanın üzerine e, ne yapacağız? İkişer dakika sayarak gideceğiz. İkinci ve dördüncü dakika, yani toplamda bakalım e, kaç dakika olarak gidecek. E, normalde biliyorsunuz sinyal dakikasına göre tam on dördüncü dakikanın içerisinde girdi burada. on dörte elli bir lira olarak gözüküyor. Şimdi eğer çiftten devam ettiyse bunun üzerine tekrardan çift bağlama ihtimali var. on dört, on beş, on altıncı dakika olarak düşünebiliriz ama ara ara da morları yakalayabilmek amacıyla tekrardan ara ara denememizde fayda var. <clears throat> Şuradan bir bakalım. Güzel, mor geldin. Güzel, nice. Onun öncesinde otuz beş attı ama ben her zaman söylüyorum. Bak, her girdiğimde aynı şeyi söylüyorum. İlk defa pembe görmüş gibi davranmayacaksınız. Amacınız burada kasa katlamak olsun. Çok güzel, beşin üzerine çıktık. Hadi bakayım. Ah be. beşte alsan işte ya. beşte alsaydık iyiydi ama neyse, sıkıntı yok. beşte alsaydık güzel olurdu. Üzerine katlaya katlaya giderdik. Şimdi şurada, e, burada şöyle bir durum var. Dur, kaçıncı dakika? on beş, elli altı, tam on altıya girmiş olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ben her zaman söylüyorum. Bu yüksek morlar ve yüksek pembeler dakikaları her zaman ilerletiyor. Bir taraftan garantici davranacaksınız. Ah be. Tam içine girmedim mi lan? on altı olması lazım. iki yetmiş hadi. on altı otuz, tamam, on altıdan çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Ee, bundan sonraki el için bakacağız. Normalde on dört, on beş, on altı ama şöyle bir durum oldu. <laughs> Neyle bir durum oldu? beş x'in üzerindeki moru unuttuk. altı nokta kırk iki attı. altı nokta kırk iki on altıda attı. Normalde şurada pembe vermesi gerekiyordu. O yüzden teke çevirme ihtimali yüksek olabilir.
Çünkü iki dakika aralığının şu anda burada bak beşinci aralık altıncı aralığın içerisine giriyoruz ve zaten on altıncı dakikanın içerisinden çıktı. Çıktı ve on yediye girdi. on yediye girdiği için de, e, tekliden devam etme ihtimali var. Neden? Çünkü ben her zaman söylüyorum, bu beş x'in üzerindeki yüksek morlar her zaman bize, e, tablolardaki dakikaların ne kadar çok ilerlediğini ve bu dakikalar üzerinden sinyal dakikalarına göre hangisinin beş x veya hangisinin pembe olabileceğini az çok bize gösteriyor zaten. Bunu her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Şimdi burada iki dakika aralığı şurada altı nokta kırk iki veya iki yetmişin orada vermiş olması gerekiyordu. Ama bize ne yaptı? beş x'in üzerinde bir tane altı nokta kırk iki attı. Bu da çift olarak geldi. Normalde burada pembe vermesi gerekiyordu. Pembe vermediği için ne yaptı? Büyük ihtimalle teke çevirecek. Bakalım çevirdi mi? yediye sekiz zaten üst üste atacağını düşünmüyorum. Burada pembe ve verdi. on yedinci dakikanın içerisinde verdi. on iki otuz bir bak girelim bir bakalım. Girelim şurada bir bakalım. İlk önce şunu bir alalım. Büyük ihtimalle çıkmamıştır diye düşünüyorum ama çıkmış da olabilir. Gerçi mavi serisinden çok fazla dakika ilerletmedi ama çıkmadı. on yedi otuz altı bak. Normalde çift gelmesi gereken yerdeki pembeyi biz ne yaptık? E, direkt tekin içerisinde gördük zaten. Burada gene birkaç el daha deneyelim. Sonrasında çok fazla uzatmayacağım. Çünkü tablo çok hoşuma gitmedi valla. Hop. Çok güzel. Çık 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 çık. Uçma çok güzel. on bir bin yüz doksan üç oldu. Gayet güzel oldu. Vallahi de gayet güzel oldu. Ee, ben bundan sonrasında çok fazla girmeyi düşünmüyorum. Çünkü niye? Burada da kaç attı? Çift attı. Abi gerçekten tablo o kadar leş ki. Tablo o kadar leş olduğu için aslında şu anda çok da şey yapmıyorum yani. Ne yaptık? bin T L'den on bin T L yaptık. on bir bin küsuratlı bir tutar yaptık. Bak iki dört dakika içerisinde gayet alabileceğimizi aldık. Arada kaçan pembeleri hiç umursamıyoruz. Morları da hiç umursamıyoruz arkadaşlar. Sinyal taktiğine göre ilerliyoruz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Ben daha devam etmeyeceğim. Ee, biz bir iki saat sonra tekrar girerim. Aa, bu da pembe geliyor. <laughs> Geldi geldi. Ben gidiyorum ama. <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Telegram ve Discord'da da geliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.